Merhabalar, ben Ömer Faruk Koç. Bugün sizlerle bu videomuzda meta etiketlerini ele alacağız. Meta etiketleri nedir? Meta etiketiyle sayfanıza bir tanıtım yapabilirsiniz ve sayfa içeriğine uygun anahtar sözcükleri tanımlayabiliriz. Bazı meta etiketlerinden bir de şundan bahsedeyim. Meta etiketi head bölümüne yazılıyor. Kullanımı ise şöyledir. Küçüktür işareti meta. Bu meta charset uyumluluk için bu arada olmazsa olmaz bir kodlardan, meta kodlarından. Her sayfada doctype, HTML gibi meta charset'i de yazmanız lazım. Bunu unutmayalım. Bir sonraki meta etiketimiz meta dedik. Taba keşke basmasaydım ama neyse sileyim. Meta <clears throat> name dedim. Keywords. Meta keywords yani sitenin içeriğini oluşturan kelimelerin bulunduğu etiket. Meta keywords etiketi. Ben şöyle bir senaryo yazmak istiyorum kafamda. <clears throat> Bu bir banka sayfası olsun, banka sitesi olsun. Bir banka sitesinde ne olur? Hemen Devlet Bankası olan İş Bankası'nın kendi sitesine girmek istiyorum. İşbankası.com. Konumu önemli değil. İşte krediler, kartlar, mevduat ve yatırım, dijital bankacılık, sigorta, emeklilik ödemeler, para transferi falan fistan. Tam olarak meta keywords yani site içindeki kelimeleri tanımlamaya yarar. Az önce ben gördüm. Vade virgül koyuyorum. Keşke sayfayı kapatmasaydım. Vade, krediler, mevduat gibi sayfa içerisindeki kelimelerimi meta name keywords de tanımlıyorum. Ve bir diğer meta etiketlerinden bir tanesi meta description. Meta dedim, taba bastım. Bunu sileyim. Description. Nedir bu description etiketi? Bu etiket site hakkında bilgi veren temel etiketlerden bir tanesi. Ama ve lakin meta name önce geliyor. Orada ben şaşırdım.
Description, meta description dedim. Belirttim. Tekrardan content, ama yanlış yere yazdım. Şuraya content yazıyorum. Az önce tırnağın arasına yazmıştım. Content de ise dediğim gibi site hakkında bilgi. Şöyle yazalım. İş Bankası ana sayfa mesela, bankadan örnek verdiğimiz için. Ve bir diğer meta etiketi author etiketi. Meta name yazdım. Enter'a bastım. Author. Bu etiket site yapımcısının bilgilerinin bulunduğu kısım. Content dedim. Eşittir'e bastım. Çift tırnak arasına. Bu bölümde mail hesapları yazılabiliyor. Mesela sallıyorum şu anda. Ömer F işte @gmail.com gibi bu sayfa, daha doğrusu meta name author'da site yapımcısının adı, işte iletişim bilgilerinin bulunduğu kısım. Virgül koyayım. Ömer Faruk Koç gibi. <clears throat> Ve bir diğer meta etiketime geçeyim ben. Yanlış yazdım ama at'ten yazılmıyor. At meta diyeceğim de yani aynen genel kullanılanlar bunlar. Bunları bilsek yeterli olur. Meta charset olmazsa olmaz dedik. Meta keywords sayfa hakkındaki işte kelimeleri yazabildiğimiz bir meta etiketimiz. Meta description, meta name author ise sayfa hakkındaki bilgileri verebileceğim meta etiketlerinden bir tanesi. Ve yorum satırını hemen göstereyim. Şöyle yapılıyor yorum satırı. Küçüktür işareti, ünlem, iki tane tire, boşluk, iki tire ve tekrardan kapattık. Buraya şöyle yazayım. Buraya yorum yazabilirsiniz dedim ve videom bu kadardı. Teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.